Herkese merhaba. Life of Medical kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda dirençlerden, dirençlerin çeşitlerinden, dirençlerin bağlanmalarından bahsedeceğiz. Dirençleri anlamak. Şimdi burada gerilimden çıkan bir akım olduğunu görüyorsunuz. R1, R2 ve R3 üzerinden geçiyor. R1, R2, R3 üzerinden geçerken bir zorlanmaya maruz kalıyor. Yani bu doğrultuda dirençler elektrik akımına zorluk gösteren elektronik devre elemanlarıdır diyeceğiz. Dirençlerin teorik tanımı. R eşittir V bölü I olduğunu bilmemiz gerekiyor. Direnç değeri yüksek olursa içinden geçen akım değeri düşük olur. Direnç R harfi ile gösterilir. Birimi ohm'dur. Ohm, omega simgesi ile ifade edilir. Dirençlerin çeşitleri: Sabit dirençler, ayarlı dirençler, ortam etkili dirençler ve gerilim etkili dirençler olarak dörde ayrılıyor dirençler. A. Sabit dirençler. Direnç değeri değişmeyen dirençlere sabit direnç denir. Hassasiyetleri yüksektir. Sabit direnç çeşitleri: 1. Telli direnç, 2. Karbon direnç, 3. Film direnç, 4. Entegre dirençler, 5. SMD yani yüzey montajlı dirençler. Telli dirençler. Telli dirençler bu şekildedir. Gerek sabit direnç gerekse de ayarlanabilen direnç olmak üzere değişik güçlerde ve değerlerde üretilebilmektedir. Başlıca kullanım alanları telekomünikasyon ve kontrol doğrultuculardır. Karbon dirençler. Karbon dirençler genellikle bu şekildedir. Karbon karışımı veya karbon direnç toz halindeki karbon ve reçinenin ısıtılarak eritilmesi yoluyla elde edilir. En yaygın kullanılan direnç türüdür. Film dirençler. Film dirençler de gördüğünüz şekildedir. Film dirençler toleransı en küçük olan dirençlerdir. Hassas direnç gerektiren elektronik devreler için çok önemli bir dirençtir. Maksimum akımda bile değeri pek değişmez. Entegre dirençler.
Entegre dirençler bu şekildedir. Çok sayıda direncin tek bir paket altına alınmasıyla elde edilen direnç türüdür. Paket içindeki tüm dirençler birer ayaklarından ortak bağlıdır. Diğer ayaklar ise serbesttir. Bu tür dirençlerin en önemli özelliği tüm dirençlerin aynı değere sahip olmasıdır. SMD dirençler. Şekli bu şekildedir. Yüzey montaj teknolojisi SMT, yüzey montaj elemanlarını devre kartına doğrudan bağlamak için kullanılan teknolojidir. Ayarlı dirençler. Ayarlı dirençler genel olarak trimpot, potansiyometre ve reostalardan oluşur. Trimpotlar. Trimpotlar bu şekildedir. Devre direncinin bir veya birkaç defa ayarlandıktan sonra bu ayar değerinde sabit bırakıldığı yerlerde kullanılan dirençlerdir. İnce uçlu tornavida ile ayar yapılır. Potansiyometreler. Potansiyometreler bu şekildedir. Devre direncinin çok sık değiştirilmesi gerektiği yerlerde kullanılır. Direnç değerinin değişimi el ile değiştirilmeye müsait ince ayar çubuğu sayesinde yapılır. Reostalar. Reostalar da bu şekilde oluyor genelde. Bu tip ayarlı direncin trimpotlar ve potansiyometrelerden ayrılan en büyük özelliği yüksek güçlü devrelerde kullanılabilmesidir. Ortam etkili dirençler. Ortam etkili dirençler, ışık etkili dirençler ve ısı etkili dirençler olmak üzere ikiye ayrılır. Işık etkili dirençler. Bu şekilde görüyorsunuz, ışık kapalıyken akım geçmiyor ama ışık açıldığında akım geçiyor. ldr foto direnç, İngilizce ismi Light Dependent Resistance. Aydınlıkta az direnç, karanlıkta yüksek direnç gösteren devre elemanıdır. Isı etkili dirençler. NTC ve PTC olarak ikiye ayrılır. NTC negatif ısı katsayılı termistörlerdir. Üzerindeki sıcaklık arttıkça direnci azalır, sıcaklık düştükçe ise direnci artar. PTC pozitif ısı katsayılı termistördür. Üzerindeki sıcaklık arttıkça direnci artar, sıcaklık düştükçe direnci azalır. Gerilim etkili dirençler. Varistörler. Varistörlerin şekli bu şekildedir.
Uçlarına uygulanan gerilim miktarı ile ters orantılı olarak direnç değeri değişen devre elemanlarıdır. Genellikle aşırı gerilimden korunmak veya frekans kaymasını önlemek amacıyla gerilim sabitlemesi istenen rezonans devrelerde yardımcı limitör devrelerinde kullanılır. Sabit dirençlerde renk koduyla değer bulma. 0 siyah, 1 kahverengi, 2 kırmızı, 3 turuncu, 4 sarı, 5 yeşil, 6 mavi, 7 mor, 8 gri, 9 ise beyazdır. Bu kodlamayı sokakta sayamam gibi şeklinde yapabiliyoruz. Direnç bağlantıları. Dirençler seri, paralel ve karışık olmak üzere 3 şekilde bağlanırlar. Seri bağlantı. Seri bağlantıda kollar üzerinden geçen akım eşittir. R1, R2 ve R3 üzerinden geçen akımın aynı olduğunu gördünüz. Seri bağlantıda devreden geçen akım sabittir dedik tekrar. Devre gerilimi, devre dirençleri üzerine düşen gerilimlerin toplamına eşittir. Eşdeğer direnç R1 artı R2 artı R3 şeklinde bulunur. Paralel bağlantı. Evet, görüyorsunuz. Zor olan yoldan az akım geçiyor. Kolay olan yollardan ise fazla akım geçiyor. Paralel bağlantıda kol gerilimleri sabit, toplam akım kol dirençlerinden geçen akımların toplamına eşittir. Eşdeğer direnç, dirençlerin terslerinin toplamıyla bulunur. Karışık bağlantı. Dirençlerin seri ve paralel olarak bağlanmasına karışık bağlantı denir. Önce paralel bağlı olan dirençlerin eş değeri hesaplanıp daha sonra seri dirençlerle toplanır. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.